Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Böyle ilginç bir konumuz var. Bağırsak sağlığı ve glutensiz diyet şeklinde. Aslında cevaplarım net ama birazcık zamanı geçirmek için bir şeyler anlatacağım ben de size. Bağırsak sağlığı nedir? Herhalde 100 kişiye sorsak herkesten farklı farklı cevaplar gelir. Bu durduğunuz yere göre değişiyor. Benim durduğum yerden baktığınızda işte gastrointestinal sistemde kanama yoksa, ülser yoksa sağlığınız iyidir diye söylerim. Bireyler açısından baktığınızda ise hiçbir şikayeti olmaması diye değerlendirirler ama aslında böyle bir şey de yanlış yani. Bir şey yediğinizde karnınızda gaz olması, ağrı olması beklenen bir şey. Yani arada bir olabilir. Normal miktarda gaz oluşumu olabilir. Bunları bağırsak sağlığım yerinde değil diye düşünmemek gerekiyor. Diyetisyenseniz biraz daha farklı oluyor. Eğer endüstri tarafından bakıyorsanız her şey daha da değişiyor. Bağırsak sağlığını korumak için şunları kullanmanız gerekir diye. Biraz önce hocalarım da güzel bir şekilde gösterdi. Bu besin desteğini alırsanız iyi olur, şunu alırsanız iyi olur şeklinde farklı şeyler var ama ortak bir şey var ki hepimizin kabul ettiği bir şey, bağırsaklar sağlığımız için gerçekten çok çok önemli. Bunun da en temel nedenlerinden bir tanesi bağırsağımızdaki mikrobiyota. Yediğimiz, içtiğimiz her şey, yaşadığımız çevre mikrobiyotayı etkiliyor. Bazen mikrobiyotayı hani anlatmak için şöyle diyorum, önemli anlatmak için. Mikrobiyota içinde bulunduğumuz günü anlayabilir mi? Haftanın hangi gününde olduğumuzu anlayabilir mi? Yapılan bir çalışmaya göre hangi gününde olduğunuzu anlayabiliyor. Ama yani işin şakası bu. Her şeyden değişebiliyor. Çalışmalara çok dikkat etmek gerekiyor ama sonuçta şöyle bir gerçek var ki mikrobiyota değişiklikleri veya disbiyozis dediğimiz durum sonucunda daha önceden bulaşmadığını düşündüğümüz bazı hastalıkların aslında bulaşabildiğini öğrendik. Obezite bulaşıyor, çok güzel bir şekilde gösteriliyor. Kanser aslında uzun zamandan beri biliyoruz. Hepatit B'yi biliyoruz ama diğer bakterilerin de kansere yol açtığını öğrenmiş olduk. Yani bir takım nörodejeneratif hastalıklar, bunların temelinde bakteriler var ve bu bakterileri modüle etmenin en kolay yolu aslında diyet. Yani diyetinizi düzelttiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi biraz yeşillikleri fazla olan iç açıcı taze sebze meyveleri yediğiniz zaman diyetiniz sayesinde mikrobiyotanızı çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Daha olumlu yöne değişiklik sağlayabiliyorsunuz. Diyetin etkisi genelde 2 hafta içinde ortaya çıkıyor. 2 haftadan sonra biraz daha sağlıklı bağırsak ve sağlıklı mikrobiyotayla tanışıyorsunuz. Peki biraz önce Zafer çok güzel bir şey söyledi. Küçük şımarıklıklar dedi ama bence aslında günümüzde her zaman var. Onu şımarıklık demeyelim de kaçamak diyelim aslında. Arada bir kaçamak yapabilirsiniz ama diyet sözünü kullanmak yerine biraz daha yaşam tarzı değişikliklerini söylemekte fayda var. Örneğin bir şeyi seçerken sebze meyve ağırlıklı seçmek daha uygun olabilir veya bir şey yiyecekseniz eğer en az işlenmiş olanı yemek gerekiyor. Çünkü günümüzde işlenmemiş gıda neredeyse yok ama en az işlenmiş olanı yemekte fayda var. Aşırı derecede işlenmiş olanlardan, trans yağ içeriği fazla olanlardan biraz kaçınmak gerekiyor.
Yeterli sıvı alınmasını zaten hep öneriyoruz. Düzenli egzersiz gerçekten çok çok önemli. Bağırsak sağlığı için de önemli. Bağırsak mikrobiyotasını olumlu yönde değiştirdiği zaten gösterilmiş durumda. Yemeği mümkün olunca yavaş yemek gerekiyor. Aşırı yemekten biraz kaçınmamız lazım. Süper gıdalar çok güzel şeyler gösteriliyor. Polifenoller olsun, diğerleri olsun, işte kurkuminde çok fazla şeyler gösteriliyor. Özellikle bunu takviye olarak almaya gerek yok ama diyetinizde varsa örneğin kırmızı meyveleri yiyin. Bunlardan gelen yiyecekler, besinler yeterli olur. Eğer çay kahve içmeyi seviyorsanız belirli oranda, rahatsız etmeyecek oranda içebilirsiniz. Polifenolleri oradan alabilirsiniz. Bu en son kısmı benim biraz zorlandığım bir kısım. Stresten uzak durun deniyor ama ben hep diyorum ülkemizde stresten uzak durmak mümkün değil açıkçası. Mümkün olabildiğince uzak durun diyelim. Başa çıkma yöntemleriniz varsa onları kullanmaya özen gösterin. Aileyle birlikte olun, daha fazla zaman geçirin, arkadaşlarınızla sosyalleşin, dışarıya çıkın. Gerekirse dedikodu yapın. Bunların hepsi aslında stresi azaltmak için en önemli davranışlardan birisi. Yiyeceğimize baktığımız zaman biraz daha fermente gıdaları da tüketmekte fayda var. Örneğin hani turşu ülkemizde çok fazla tüketiliyor. Yoğurt, yani milli yiyeceğimiz diyoruz. Hatta biraz sulandırdığımız zaman milli içeceğimiz de oluyor. Bununla beraber fermente gıdaları fazla miktarda tüketmek gerekiyor. Süt ürünleri bu açıdan çok önemli. Peki karşımıza hep gelen veya hep sorulan sorulardan birisi bu disbiyozis denen şeyi, yani bağırsağımızdaki bakterilerin değişimini düzeltmek mümkün mü? Onunla ilgili şu anda herhangi bir bilgi yok açıkçası. Yani dışarıdan antibiyotik verdik, düzeltir miyiz? Düzeltemeyiz. Tam tersine disbiyozisi daha fazla artırabiliriz. Antibiyotiklerden genel olarak kaçınmak gerekiyor. Ancak sadece antibiyotikler bağırsağınızdaki mikrobiyotayı etkilemiyor. Kullandığınız her ilaç etkiliyor. Lipid düşürücü kullanıyorsunuz, bağırsak mikrobiyotanız değişiyor. Non-steroid antiinflamatuar kullanıyorsunuz, mikrobiyotanız değişiyor. Beta blokör kullanıyorsunuz, değişiyor. O yüzden gerekli olduğu zaman tabii ki ilaçları kullanın ama gereksiz ilaç kullanımından, özellikle antibiyotiklerden kaçınmak çok çok önemli. Prebiyotikler dediğimiz hani yararlı bakterileri besleyen lifler daha çok bu biraz önce gösterdiğimiz yeşil sebze meyvelerde fazla miktarda bulunmakta. Biraz daha prebiyotik ağırlıklı beslenmek faydalı. Ben probiyotikleri biraz daha ilaç gözüyle bakıyorum. Belirli endikasyonlarda, belirli durumlarda verilmesi gereken mikroorganizmalar olarak değerlendiriyorum. Bu nedenle probiyotik vererek bağırsaktaki disbiyozisin veya olumsuz değişikliklerin normale döndürülmesi diye bir şey şu an itibariyle mümkün değil. O yüzden probiyotikleri de o şekilde düşünmek gerekiyor. Probiyotik aldınız hemen bağırsağım düzelecek diye düşünmemek gerekiyor.
Bağırsak sağlığı dediğimiz şey ne yazık ki bir günde geri kazanılmıyor. Yani dünya üzerinde yaptığımız, dünyaya yaptığımız değişiklikleri bir günde geriye almak mümkün mü? Keşke öyle olsa ama olmuyor. Bağırsak için de aynı şey geçerli. Bir şeyleri düzelttiniz, yaşam tarzını değiştirdiniz. 2 hafta içinde olumlu etkilerini görmeye başlıyorsunuz ama gerçek anlamda olumlu etkilerini çok daha uzun dönemde görüyorsunuz. Yani 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl civarında görüyorsunuz ve 20 yıl boyunca bir diyet olmaz. O yüzden de yaşam tarzı değişiklikleri dediğimiz değişiklikleri yapmak daha faydalı. Peki sağlık için, bağırsak sağlığı için en önemli diyet hangisidir? En iyisi hangisidir? Burada da gördüğünüz gibi biraz da arkadaşlarım da herhalde söyleyecektir. Akdeniz tipi diyetin en uygun olduğunu özellikle belirtmek gerekiyor ama Akdeniz tipi diyetin en alt kısmına bakarsanız günlük egzersiz de önemli. Biraz önce Zafer de güzel bir şekilde söyledi. Günlük egzersiz yapmayı hiç atlamamak gerekiyor. Olabildiğince çok sebze meyve yemek lazım. Burada alt tarafta gördüğünüz kısım, yani tahıllar, biraz tartışma konusu bildiğiniz gibi. Özellikle son birkaç yıldır ülkemizde de çok yoğun bir şekilde tartışılıyor ama yurt dışında zaten tartışıldığını biliyoruz. Yani bazen gazetelerde böyle değişik yayınlar, değişik ifadeler görebiliyoruz. Gluten aldığınız zaman sizde kanser yapar, Alzheimer yapar, Parkinson yapar gibi farklı farklı şeyler iletiliyor. Ama güzel bir şey var. Son zamanlarda çıkan gazete haberlerinde artık biraz daha hani glutenin zararlarından çok bu tahılın faydalarına doğru da biraz daha değinilmeye başladığı için bu konuda birazcık konuşmak gerekiyor. Benzer sorular tabii ki yurt dışında da soruluyor. Burada Amerika'da özellikle Harvard'ın web sitesinden aldım bunu koydum. Burada gördüğünüz gibi glutenin aslında sağlığa yararlarından da bahsediliyor. Yani glutenden kasıt aslında tahılların sağlığa yararlı olduğunu, bağırsak mikrobiyotası için en önemli fiber kaynağı olduğunu özellikle belirtmek gerekiyor. Glutensiz diyeti en çok yapanlar genelde kilo kontrolü için yapıyorlar. Aslında biz çölyak hastalarında veriyoruz biliyorsunuz. Yani çölyak hastalarında kesinlikle ve kesinlikle glutensiz diyet, hani gluteni azaltılmış değil, glutensiz diyet kullanmak gerekiyor. Çölyak dışı gluten duyarlılığında yine aynı şekilde gluteni mümkün olunca az olarak veriyoruz ama büyük çoğunluk, yani bazı toplumlarda %20'ye kadar çıkıyor. Kilo kontrolü amaçlı olarak kullanılıyor. Buradaki meta-analizde de bunu gösteriyor. Glutensiz diyetin herhangi bir şekilde kilo avantajı yok. Yani yaptığınız zaman kilo verme olasılığınız pek yok gibi görünüyor. Ama glutensiz diyete uyarsanız ileride farklı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi glutensiz diyet sonucunda kardiyovasküler hastalık riskinin belirgin derecede arttığı gösterilmiş. Yapılan çalışmalar bunu söylüyor. Yaşam tarzı değişikliğinde aslında her zaman sebze meyve yemek belki çok çekici gelmeyebilir. Belki o kaçamakları daha fazla yapmak isteyebilirsiniz ama burada inflamatuar yiyecekler dediğimiz bir takım yiyecekler var. Onlardan özellikle uzak durmak gerekiyor. İşlenmiş gıdaların en kötü yanı da bu zaten. Yani bağırsağınızdaki inflamasyonu veya sağlıksızlığı tetiklediği için bunlardan uzak durmakta fayda var. Peki etrafta niye bu kadar çok glutenli diyet var? Herkes baktığınız zaman bir şekilde ay glutensiz diyet yapıyorum, iyi oldum, ödemim çözüldü, şişkinliğim geçti. Hep böyle söyleyen çok fazla insan var. Bunları duyduğunuz zaman siz de diyorsunuz ki ya aslında bir deneyelim, ne olacak yani 2 hafta denemekten bir şey çıkmaz diyorsunuz. Bir diğer kısım şöyle düşünüyor, eğer ki çölyak hastalarında gerçekten bu kadar şey yapıyorsa, bağırsak kanseri yapıyorsa bende de yapabilir, o zaman ben de yemeyeyim diyenler var. Mantıklı geliyor işte böyle baktığınızda, yani onlar da kötüyse bende de kötü olabilir diyebiliyorsunuz. Veya tanınmış bir takım kişiler, örneğin ben çıkıyorum diyorum ki ey ahali glutensiz diyet yapın, daha iyi olursunuz, daha yakışıklı olursunuz, daha güzel olursunuz, daha zeki olursunuz diyorum. Siz de bunun üzerine glutensiz diyet yapıyorsunuz. Veya bir takım kötü örnekler var. Aslında hasta çölyak hastalığı ama tanınmamış yıllarca. Doktora gitmiş, bana gelmiş, ben glutensiz diyet vermişim. Hasta tertemiz çiçek gibi olmuş, her şey iyileşmiş. Böyle örnekleri gördükten sonra diyorsunuz ki aa yani yatalak hastayı bile ayağa kaldırdığına göre beni de daha iyi yapar diye düşünüyorsunuz ama gerçekten öyle değil. Burada tabii bir pazarlama sorunu da var. Yani bir 10 yıl önceyle karşılaştırdığımız zaman artık glutensiz ürünlerin çok fazla olduğunu görüyoruz. Yani çok fazla miktarda satılıyor. Her yerde çok rahat bir şekilde erişilebilir şekilde. Aslında bu glutensiz diyetin pazarlamasının temelinde biraz psödobilim olduğunu unutmamak gerekiyor. Bence en önemli sorun bu psödobilimden kaynaklanıyor. Çölyak hastalarında gelişen bir takım yan etkileri veya sorunları bütün herkeste olabilecek sorunlarmış gibi anlatılmasının çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Buna dayanarak da glutensiz diyet yapmak doğru bir yaklaşım değil. En azından bağırsak sağlığımız için de yararlı değil. Burada gördüğünüz iki tane kitap Amerika'da bestseller olmuş. En çok satan kitaplar arasında glutensiz diyet yapanların genelde başucu kaynağı şeklinde. Ama içeriğini okuduğunuz zaman hiç buğday tanesinin içinde olmayan değişik değişik maddelerden bahsediyor. Deniyor ki işte bunlarda mikroopioidler var. Mikroopioid diye bir şey yok. Size bağışıklığınızı bozan maddeler var deniyor. Öyle bir şey yok. Alışkanlık yapar deniyor. Öyle bir şey şu ana kadar bulunamamış, gösterilememiş. O yüzden pseudobilimin bir örneği olarak glutensiz diyeti değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Gerekli olan hasta grubu çölyak hasta grubu veya çölyak dışı gluten duyarlılığı olan hastalar, onun dışında diğer bireylerde glutensiz diyet önermemek lazım. En önemli nedeni de bu işte. Yani bu hastalarda glutensiz diyet verdiğinizde vitamin değerlerinde ciddi derece düşüş oluyor. Çünkü diyetlerinde herhangi bir şekilde vitamin yok. Vitamin kaynakları eksik ve daha da kötüsü bu yiyeceklerde yağ oranları fazla ve ağır metallerin daha fazla olduğu biliniyor. Yani civa fazla, kadmiyum fazla veya içeriğinde bir takım insan dışı organizmalar veya bir takım bakterilerin transglutaminazları gibi farklı antijenik proteinler de bulunabiliyor. Bu nedenle bunlardan uzak durmak gerekiyor. Peki ne tip komorbiditelerle karşımıza geliyor? Aslında gördüğünüz gibi Diyabet riskini arttırıyor. Depresyon riskini arttırıyor. İki türlü arttırıyor. Çünkü sürekli glutensiz yemek zorunda olduğunuzda o glutenin güzel tadından mahrum kalıyorsunuz. Bir, ikincisi bir de cebiniz de kötü etkileniyor. Yani daha pahalı olduğu için cebinizden de çok fazla para çıkıyor. Bu da depresyona yol açıyor. Osteopeni ve osteoporoza ileri dönemde yol açabiliyor. Sonuç olarak baktığımızda aslında bence bilinçli olmak iyidir. Yani gluten hakkında biraz düşünmek, araştırmak, buna göre karar vermenin iyi olduğunu düşünüyorum. Ama sindirim sisteminizde hiçbir sorun yoksa glutensiz beslenmenin herhangi bir faydası yok. Onu belirtelim. Glutensiz beslendiniz, iyileştiniz, şikayetleriniz geçti, karnınız daha rahat, dümdüz oldu, şişkinlik geçti, her şey iyi oldu. Tamam, glutensiz diyete devam edin, o kesinlikle iyi. Sizde yarıyor olabilir. Gluten duyarlılığı genelde İBS benzeri şikayetlerle geliyor. Bence glutensiz ürünlerin yaygınlaşmasının en büyük avantajı çölyak hastaları için. Çünkü bundan 10 yıl öncesinde, 15 yıl öncesinde glutensiz ürün bulmak neredeyse mümkün değildi. Artık çok daha fazla miktarda bulunuyor ve artık besinlerin üzerinde de gluten içeriği de yazmaya başladı. Ne kadar gluten içerdiğini göstermesi açısından da önemli. Glutenle ilgili zararlar sanıldığı gibi fazla değildir. Onu özellikle belirtmek gerekiyor. Konuşmamı tamamlamadan önce Buda'nın bu sözünü çok sevdiğimi özellikle belirtmek istiyorum size. Yani bizim gibi birilerine öneride bulunan veya öğütlerde öğüt veren, tedavisini yönlendiren kişiler için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kelimeleriniz hem silah da olabilir hem de tedavi de olabilir. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. İlginiz için teşekkür ederim.